Kartal'dayız. Bugünkü sorumuz Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye vatandaşlara soruyoruz. on beşe ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi tabii ki Tayyip Erdoğan.
Neden?
Nedeni yok ya. Bugünlerimize yani hamdolsun. Tamam, ekonomimiz maalesef kötü hallerde ama gel gel.
Ne oldu bir anda kaçıyor?
Bu yo yo bu, bu sevmiyor da ondan dolayı ondan dolayı kaçmaya çalışıyor.
Değil yani, artık değişmesinin zamanı geldi gibi.
Siz Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya şimdi ikisini kıyaslarsak tabii ki de İmam şey Tayyip Erdoğan.
Erdoğan. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu değil yine ama karşısına çıkacak çok büyük adaylar var.
Erdoğan. Kim?
Yani geçen sene o oranla kısa bir sürede onun oranına yaklaşan Mansur Yavaş gibi.
Mansur Yavaş.
Aynen.
Peki Mansur Yavaş dışında biri var mı?
Yani belki
Adam yok abi, ülkede adam yok ya işin açıkçası. Ben size öyle söyleyeyim. Ülkede adam yok. Yine iyisiyle kötüsüyle.
Haklılığa çıkarıyor yani.
Bence yani bence Recep Tayyip Erdoğan yine.
yani bir tabii ki de baktığımız zaman onu ama ona ona göre yakın o.
Abla düşünmüyoruz yok ya, bu ülkeyi C H P'de yönetmiş yani zamanında.
Ama benim ben kötü demiyorum.
Tayyip Erdoğan'dan beklediğiniz hizmet nedir biliyor musun?
Ne abla?
Bülent Ersoy'dan çocuk beklemek gibidir.
Oo tamam abla, siz siz tamam.
Biz biz şimdi bizim düşüncemiz şu yanda yani.
Tamam.
Suriyeliler pink atıyor, tamam mı?
Hani Atsın abla.
Sahilde nargile çekiyor, sen iş arıyorsun, ben iş arıyorum. Ben tornada çalışmışım bayan olarak, iş bulamıyorum.
Valla ben iş aramıyorum abla. Tamam doğrudur ablacığım, doğrudur abla.
Ama Suriyeliler sahilde nargile keyfi. Tavşan gibi de ürüyorlar. Yarın öbür gün yirmi sene sonra sen ben mülteci oluruz burada.
Abla biz bize savunmuyoruz abla Suriyeliler mi?
Sen o zaman niye diyorsun ki Tayyip Erdoğan?
Abla kime vereceksin?
Ne demek kime?
Kılıçdaroğlu'na mı oy vereceksin?
Ver.
Niye vereceksin abla?
Niye vermeyecek? Ne?
Niye vereceksin ablacığım ya?
Onun zamanında bir tane vitamin hapını S S K'da yazdı. Benim ömrüm geçti hastanelerde. Şimdi vitamin hapını yazamıyorum.
Abla ben on yıl, ben on yıl ablam benim, ben on yıl eczanede çalıştım.
Ben elli iki yaşındayım.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben on yıl eczanede çalıştım. Yani iki bin dokuz zamanından beri ben S G K sisteminin e, eczane sistemleri nasıl olduğunu bilen insanım. O zamandan bu zamana kıyaslarsan şu an S S K'nın sistemi on numara.
Peki neden bu M S hastalığı çocuklar için dilenir gibi sokaklarda para toplanıyor?
Eskiye göre bak, bak eskiye göre.
Hani sa- sağlık sistemi rayındaydı, her şey dört dörtlük. Niye o zaman çocuklar için dileniyor anneler babalar? Niye devlet sahip çıkmıyor o çocuklara?
Abla dilenmesin, gitsin çalışsınlar abla ya.
Ne demek ki devletin O çocuğa niye ilaç getirmiyor?
Millet keyfinden çalışmıyor ya. Ablam benim. Tamam
Ama ona
Bir, bir milyonluk, bir milyonluk bardaklarda şeyde Aksaraylarda e, içki içiyorlar, su içiyorlar ama o çocuğun parası verilmiyor.
abla, tamam abla. Tamam abla.
Vermek zorunda.
Abla bir şey söyleyeyim sana.
Madem anne baba S S K ödüyorsa o çocuğa o devlet sahip çıkmak zorunda.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bugün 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 Recep Tayyip Erdoğan ya tamam bugün Recep Tayyip Erdoğan gitsin.
Size anket yapıyoruz ya.
Yarın tamam gitti diyelim. Yerine kim gelecek?
Ablam anket yapıyoruz. Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsa kimi destekler?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
En azından diploması var. Diploması Atatürk'ün bile yüz kırk sene önceki diploması duruyor. Diploma olsaydı diploma şerifi diye bir asarlardı Aksaray'ın kapısında girişinde. Ama diploma yok. Göstersin diploma, oyumu vereyim. Canımı da vereyim. Göstersin o diplomasını, canımı da vereyim, değil oyumu. Ama diploma olmayana Değil mi?
Sağ olun. Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı? Kısa bir anket alalım.
Valla e, şöyle söyleyeyim, ülkenin haline baktığınız zaman elbette ki İmamoğlu demekten başka bir çare yok. İnsanların artık e, bilemiyorum ama sabrı, bakın herkes e, şey yapıyor, sıkıntı içerisinde. E, verilen sendikaların tarafından verilen ücretlerin yeterli olmadığı, bir hani diyorlar ya, bir kepçeyle veriyor, kaşıkla veriyor, kepçeyle götürüyor hesabı oluyor bu. O bakımdan ha kaldı ki Ekrem İmamoğlu'na fırsat da vermiyorlar. Devlet tarafından gördüğümüz kadarıyla e, bir kuruş dahi. Beylikdüzü metrosu var. Neden açmadılar? Neden devlet destek vermiyor? Bey- Beylikdüzü'nden Küçükçekmece'ye metro yapılacak mesela. Mesela yani halk bunları takip ediyor. Ha bekliyor, zamanı var diye bekliyor gibi düşünüyorum.
Yapabilir mi İmamoğlu?
Ne diyorsunuz? Her tarafı dünyada en çok metroyu aynı anda çalıştıran bir sistemi yapan insan oradaki metroyu mu yapmayacak? İstanbul'u ihya edecek ama bırakmıyorlar. Devlet desteği yok kendisine, maalesef yok.
Teşekkür ederim.
Üzülerek söylemek istiyorum.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu çalıştığı için, yolsuzlukları önlediği için, fakire fukaraya yardım ettiği için Ekrem İmamoğlu.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu mu?
Recep Tayyip Erdoğan.
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Vallahi bilmiyorum da öyle bir şey yani. Artık Tanrı'yla aramızdaki şeyi bizi oraya kadar getirdiler ya. Sanki o Tanrı'yla daha böyle baş başa, daha yakın, Tanrı'ya yakın. Biraz Tayyip'i uzak görüyorum Tanrı'dan.
Teşekkür ederim.
Ondan.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Nasıl?
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden?
Genç bir arkadaş. Ee, ayrıca ya Tayyip Bey hani ileri demokrasiden ileri faşizme geldi maalesef. Dolayısıyla e, yani Tayyip Bey'i gördük. Bundan sonra göreceğimiz bir şey kalmadığını düşünüyorum. İmamoğlu yeni bir yüz. E, bu nedenle kesinlikle İmamoğlu.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil. Devlet Bahçeli.
Neden Bahçeli?
Neden Bahçeli? Çünkü milliyetçi bir adam ve devletine ve milletine sahip çıkan bir adam. Onun için Devlet Bahçeli.
Peki Cumhurbaşkanı seçiminde Ekrem İmamoğlu ve Recep Tayyip Erdoğan son ikiye kalsa destekler misiniz? Bahçeli desteklediğini açıklamış.
Vallahi onun kararını vermedim. Yani destek desteklemeyeceğimi bilemiyorum. Yani.
Bahçeli biz Erdoğan'ın yanındayız dedi.
Ya er- yanınızdayız dedi ama işte e, şu an muallaklar var. Tam netleşmesi lazım. Rica ederim.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz beyefendi ama.
Ekrem İmamoğlu abi.
Neden?
Ya daha iyi abi, yeter, daha sömürdüler de daha ne adır olacak? Her şey pahalı artık. Hiçbir şey yana yanaşılmıyor ki. Her şey uçuyor.
İmamoğlu gelse yapar mı?
Ya illa ki yani yani artık yeter, daha daha yürüyemiyor da. Yaşlandı artık.
Abi ilk çıkan telefon değil mi o altı yüz seksen sekiz?
Hı, evet.
Nereden buldun abim ya? Tarih mi?
Yok, kullanıyorum ben, dokunmatik kullanmıyorum.
Hadi ya. Çok güzeldir o.
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. İyi günler.
Kolay gelsin.
Abim merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın gitmesi lazım artık ya.
He, hani neredesin?
Neden artık ülkenin halini, insanların halini görüyorsunuz.
Tamam, bana dakikaydı.
Ee, sıkıntı.
İmamoğlu'na verir misiniz?
Yani veririz, İmamoğlu verilir.
Neden verirsiniz?
Ee, neden?
Başka aday yok ki.
Ee, başka evet, alternatif aday.
Alternatif yani var var da e, cezaevinde.
Yani normal tabii ki Demirtaş'tır aslında.
Cezaevinde.
Evet. Sonra. Peki Demirtaş da aday olsa onu destekler misiniz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Tabii ki desteklerim.
Aslında
İmamoğlu'nu gösterseler.
O Tayyip harici hepsine oy veriyor.
Peki Demirtaş dediniz ya. Mansur Yavaş'a verir misiniz?
Yok, ben oy vermem Mansur Yavaş'a.
yok.
Vermem yani.
Abi az önce Tayyip hariç dedin.
Olsun ona, ona da vermem yani. Vermem ona.
Hanımefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İmamoğlu herhalde.
Neden?
E çünkü biz Atatürkçüyüz de ondan. Doğ, doğduğumuzdan beri biz Ece- Ecevitliyiz.
Ecevit.
Ecevit.
O yüzden devam ediyorsunuz.
Devam. Hiç şaşmayız.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Beyefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi? Sağ olun. Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya Erdoğan evet ya.
Neden Erdoğan?
Ya o bir lider ya. Öbürü ne? Ivır zıvır. Boş ver sen ya.
Teşekkür.
Erdoğan Erdoğan o kadar.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden?
Neden iyidir?
Teşekkür ederim. Buyur. Hanımefendi merhabalar. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ee, İmamoğlu tabii ki.
Neden?
Yani e, çok derin bir konu. Sadece ben çıplak politikadan anlamam. Çıplak gözle e, gördüklerim artık do- dolayı.
Ben de o.
Yani kısa ve öz.
Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Ee, halk en iyisini hak ediyor. O yüzden Recep Tayyip Erdoğan daha kötüsü olsun ki daha iyi görsünler yani. Nasıl diyeceğim yani bu hayatta böyle bu şekilde devam etmez ya. Yani İmamoğlu gönül ister İmamoğlu ama altılı masay altılı masa aday olarak Kılıçdaroğlu'nu gösterecek gibi duruyor. O yüzden Tayyip Erdoğan ya daha kötüsü.
Peki daha kötüsü olsun diye. İmamoğlu olsa destekler misin?
Evet.
Peki Kılıçdaroğlu olsa?
Pek sanmıyorum ama işte kötünün iyisi deyip de verebiliriz ya.
Zorunda, zorunda olur.
Zorunluluktan verilebilir ya. Belli olmaz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
İkisi de değil, Kılıçdaroğlu.
Kim? Neden Kılıçdaroğlu?
Efendim?
Neden Kılıçdaroğlu?
Her şeyi bir adam söylüyor, açık söylüyor. Bir defa hep hepimiz ne olacağını, ne yapacağını biliyoruz. Gösterdi.
Peki İmamoğlu'nu aday gösterseler verir misiniz?
Onu...
Recep
Yok, İmamoğlu gelmez. Kesinlikle hiç onu düşünmeyin.
Düşünmezsiniz.
Ankara düşünmedim mi? Şeydi, Ankara e, Belediye Başkanı da söyledi.
Mansur
Bak o yerine oturmuş bir adam şeye göre, İmamoğlu'na göre. Ne dedi?
Sizi dedi şey olarak görmek, reis Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz dedi. O böyle bu şartlar altında İmamoğlu'nun da aklını kullanacağını, böyle bir şey saçmalamayacağını biliyorum.
on beş mitinge gidiyor.
Yani olacak gibi değil. Onun için, onun için alt, altılı masa kendine adaylığını açıklamadı ama belli bir şey yani ortada olan.
Yani altılı masa adaylığını açıklamadı.
Şubat'ta açıkladı.
Abim Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Abi, ekonomiyi bunlar düzeltir. Bu ekmek olmuş yedi lira. Yani ekonomi düzeltirler.
Düzeltebilir mi?
Eski düzene de gelirlerse düzeltirler. Ü- Üretim şart bu ülkede.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Re Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden hanımefendi? Sağ olun. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem İmamoğlu aday değil ki henüz, aday oldu mu?
Aday olsa diye soruyoruz. Vatandaşın nabzını yokluyoruz.
Ben şahsen şey, yani yanlış anlamayın, e, muhalefete oy vermek istiyorum ama Ekrem İmamoğlu'na güvenmiyorum.
Mansur Yavaş'a.
Olur.
Kılıçdaroğlu.
Zannetmiyorum seçimi kazanacağını.
Yani Mansur Yavaş dışında diğer ikisi aday olsa vermeyecek misin?
Şimdi şöyle bir durum var. Muhafazakar seçmenden oy alması gerekiyor muhalefetin. Ayrıca Kürtlerden, Kürt vatandaşlardan da, Kürtler deyince sanki bir değişik oluyor. Artık konuşmak da zorlaştı. Oy alması gerekiyor. Ee, yani şey var, o tarafta da Mansur Yavaş'a karşı bir negatif anladığım kadarıyla eğilim var. Bundan dolayı muhalefet e, liderliği eline alamayıp korkak davranıyor. Yani seçmenin nabzını iyi tutup kendini iyi anlatabilecek ki Mansur Yavaş'ta bu potansiyel var bence. Hani o tarafın gönlünü kazanamayacak bir adam değil. Meclisteki tavırlarını, hallerini izlerseniz ya da işte takındığı tutumu, bence o tarafın oyunu alır. Gayet de rahat seçimi de alır. Yani birinci turda ve hiç zorlanmadan alır fikrim. Ama muhalefette ne yazık ki iktidardaki liderliği gösterebilecek bir şey bu göremiyorum. Ee, nasıl söyleyeyim? O korkusuz, bir korkusuz olman gerekiyor. Yani artık korkma da kaç seçim olmuş, ne olacaksa olsun. Hani inceldiği yerden kopsun diyebilecek ve bunun arkasında durabilecek ma- maalesef eksik. Yani şey bir de son zamanlarda muhalefetin uğraştığı konular da iyice saçmalaştı. Yani biz vatandaş olarak, yani ben vatandaş olarak deyince sanki herkesi temsil ediyor gibi oluyor. Bence vatandaş sorunlarının nasıl çözüleceğini merak ediyor. <clears throat> Adam gidiyor SİHA ile uğraşıyor. Öbürü gidiyor başörtüsüyle uğraşıyor. Ya oğlum sizin hiç mi bir konunuz kalmadı ya? Ya siz altı kişi oturup oturup kalkıp ne konuşuyorsunuz? Masada maşallah siyasi bütün çekişmeleriniz var ama vatandaşın dertleri yok. Öyle duruyor yani. Yani ben istiyorum muhalefet kazansın yani. Çok uzun zamandır alternatifsiz bir şekilde aynı yönetim tarafından yönetilmekten bıktım. Ama bunu göremiyorum. Yani ne yazık ki hala da göremiyorum yani. Hayırlı günler, kolay gelsin.
Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ekrem.
Neden?
Yeterli mi sevgi, sevmeniz? Teşekkür ederim. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Yorumsuz Erdoğan.
Neden Erdoğan? Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii Ekrem İmamoğlu.
Neden abi?
Ekrem İmamoğlu dürüst bir insan. İstanbul'da yaşıyoruz. İki yıla yakındır belediye başkanlığı yapıyor. Bir hırsızlığı yok. Gerçekten bu kadar engellemelere rağmen, hükümetin sıkı bir şeyine rağmen çok güzel hizmetler yapıyor. Kartal'ın harika şeyler yaptı. Meydan düzenlemelerinden tut. Fakir fukara yardımcı oluyor. Çocuklara süt veriyor. Daha güzel şeyler yapacağına inanıyorum. Ben teşekkür ederim.
Gençler, Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan abi. Biz siyasetle işimiz yok. Biz Recep Tayyip Erdoğancıyız abi. Eyvallah.
Size soralım. Ekrem İmamoğlu mu Recep Tayyip Erdoğan
Abi ben Ekrem, Ekrem İmamoğlu'nu verirdim ya herhalde. Abi çünkü genel gençlerle ilgili alakalı insan yani. O kadar. O yüzden.
mı? Kardeşim vermiş olduğu oyla anketimiz sona ermiştir. Teşekkürler.